Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Bugün Esra Hanım konuğumuz. Bahçeli Şehirler Projesi nedir Esra Hanım?
Erdal Bey, bizim de en çok aldığımız sorulardan bir tanesi budur. Şöyle güzel bir tanımla başlamak isterim. Bahçeli Şehirler hayata geçirdiği konut yapı kooperatifleri ve konut satış organizasyonları ile isteyen herkese maliyetine ve taksitle nitelikli yeni evler yapar. Burada peşinat ve taksit miktarları farklılık gösterebilir. Fakat bütün kategorilerde yatırım değeri yüksek yapıları Bahçeli Şehirler hayata geçirir.
Diğer projelerden farkı nedir?
Diğer projelerimizden farkları müşterilerimizin gereksinimleri ışığı altında konumlandırıyoruz projelerimizi. Yapı maliyetlerimizi kooperatif kültürüne uygun olarak biçimlendiriyoruz. Ve en önemlisi piyasa ortalamasının çok daha altında konutlar üretiyoruz.
Yapı kooperatiflerinin artıları nelerdir?
Birkaç örnekle ifade edersek devlet desteği ile harç ve vergilerden büyük oranda muaftır. Bilindiği üzere kooperatifler kar amacı gütmeyen kurum bilinciyle hareket ederler ve teşvik ve destek fonlarından da ek imar ve emsal artışlarından da büyük oranda faydalanırlar.
Almak isteyenler eğer Bahçeli Şehirler Projesi bulundukları ilde yoksa ne yapmalılar?
Şimdi burada havuz sistemimiz devreye giriyor. İster mevcut projelerimizden birine kaydolarak, isterlerse de havuz sisteminde yerlerini alarak kefilsiz, faizsiz ve kredisiz ev sahibi olmanın en karlı yoluyla tanışabilirler.
Peki nasıl üye olacaklar?
Üyeliklerimiz şu şekilde gerçekleşiyor. 444 11 90 çağrı merkezimizden veya bahçelisehirler.com üzerinden başvurarak hayallerindeki eve en kısa sürede kavuşabilirler.
Bir başka programda yine birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın.